Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hatice boyanın içine düşme.
Merhaba canlar.
Arkadaşlar Hatice buranın boyasının şu kenarları derken kaplanmadı.
Bitmediydi.
Bir kat daha vur dedi. O gün de yarım bıraktık. Bugün de dedik şöyle güzelce boyayalım tekrardan. Hatice Hanım'ın çenesinden hem kurtulayım ben.
O ne demek?
Tandır evimde tandır evim diyor.
Arkadaşlar tandır evim dediğim şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kolyeşinden neydi onun adı? Tül. Ben de düşünüyorum ama her şey imkan vermiyor. Alamayınca alamadık. O da koltuk, renkli koltuk ağıracak diyorum Ali'ye. En azından arkadaşlar koltuk alınmayınca alınmıyor.
Değil mi?
Ben de diyorum yani bir de atak yazdık diyorum. Güneş akşama kadar vurdu mu bembeyaz oldu mu benim ne işime yarayacak o koltuk? Çöp.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Bazen de dertlendim bugün, ben de dertlendim de.
Ee. <laughs> Dertlenme abi.
Dertlendim, vallahi dertlendim Ali.
Hadi.
He?
Dertlendin de sen bana bir şey bulabilir misin hemen?
Neyi, neyi? Bez mi?
Ee, ıslak ıslak.
Tamam bulayım dur. Hemen bez aha burada. Dur getirdim hemen arkadaşlar. Bez burada. Şey atıyorum, bir şey olmaz.
Tamam he.
Kovuyu atıyorum.
O yattı bir.
Bir atıyorum.
Sıkı.
Sıkamam, elimde şimdi şey var.
Tamam at da ben sıkarım.
Kapatayım, sıkayım iki dakika.
Hı? Kapat da he sıkar.
Kapatayım iki dakika yıkayayım.
Bir daha alayım da bir daha uğraşma.
Ben şey yaptım ama alamadım canım.
Tamam ben alayım.
Heh, bezini. Kestirmeleri zor biliyor musun? Biraz yoruyor.
Ya zor olur işte hayat.
Biraz yoruluyorum ama kusura bakma. Arkadaşlar yorulmayınca da olmuyor. Bizimcik yer değil mi?
Ama bir sürü iş çıkıyor.
Olmayınca olmuyor iş.
Değişik olmuyor.
Bir tek bura değil arkadaşlar. Bazen diyoruz hani bölük pörçük de. Bir tek burayla olmuyor. Başka bir iş oluyor arkadaşlar demiş Ali abi. Birini bitirmeden birine diyor.
Ya şimdi arkadaşlar birini bitirmeden birini sizleri de sıkmak istemiyoruz aynı şeylerde.
Yapıyor diyor da.
Değişik değişik videolar çıkarmaya uğraşıyoruz derken biz de dağılıp gidiyoruz.
Bir de imkan bazen kalınca mesela boya.
Bu arada bütün güzel yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar.
İyi ki varsınız. Bazen stresimi atıyorum sizlere. Vallahi atıyorum arkadaşlar. Doldum taştım in, değil mi? Ben iyi stresimi atayım, boş versen.
Bu tarafa kadar gidiyor Hatice.
Şeyi bile arkadaşlar, vay yemin olsun. Fırçayı bile gözümüzün önündeki fırçayı kaç gündür arayıp bulamadık ha yani.
Evet.
Kafamız o kadar bazen dalıyor. Kafa bir tek bundan kalmıyor ki bizim kafa öyle ali. Kafamız dalıyor arkadaşlar. Kafa dalgın. Kendimizi işe vurmayınca da olmuyor. Yapmayınca da olmuyor. Otur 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 düşünüyor, o da olmuyor.
Bitti zaten. Dur ya.
Hı hı, yok. Hava iyi arkadaşlar, bulaşığı. Bulaşık bitmiştir biz şeye çıkınca.
Bulaşık mı açıldı?
Yok yok çoktan bitmiştir diyorum. Kalmaz. Kaç saattir yukarıdaydık.
Evet.
Kalır mı şimdi ya? Sabah kalkınca çalıştırdım ya.
İyiymiş.
Bir saat attım zaten. Bulaşık deterjanım da bitmiş. Canı sağ olacak. Bir de neydi? Bazen biten bitene terslik arkadaşlar. Kaç aydır? Sekiz aydır elimde yıkıyor. O kadar da olsun gayrı. Oraları boyamadın mıydı? Boya şey kalmış ha ya. Senin çeneyi kim dinleyecek diye. Olmuşlayın olsun dedim herhalde. Güneşimiz böyle arkadaşlar. Biraz da olsa en azından güneş alıyor. O kapının gelen yerine uğraşma uğraşma. Hani.
Niye böyle beyaz ne olsa takacağım?
E, kapı takarsan öyle. Kapının altında kalacak ki o yüzden dedim.
Kalsın.
Şurada falan yeri belli yani.
Bezi nereye koydun?
Bez mi? Daha orada. Köşede.
Evet dur.
Sana zahmet olacak ama.
Hemen sileyim yoksa.
Fayanslar akıyor arkadaşlar. Üstünden.
Arkadaşlar bazen tripodu koyup Ali'ye niye yardım etmiyorsunuz diyorsunuz da vallahi buraya aşağı ale, alem yok dedi. Dikildiğim yerden gene pas pasına yardım edeyim de duvarın şeylerine.
Arkadaşlar bazen tripod da ayak bağı oluyor.
Tabii.
<laughs> İş yaparken değil mi?
En azından telefonu kapatıyorum. İki dakikada bir iş yapabiliyorum diye. Onu oraya çek diyorum. Onu öyle öyle.
Evet.
Gene de arkadaşlar yardım etmesem olur mu? Hatice bezi getir diyor. Hatice paspas diyor. Su diyor. Bir şeyler birbirimize dayanışma diyelim değil mi?
Evet.
Dayanışma oluyor arkadaşlar. El birliğiyle beraber. Bugün de şu camı alayım bari. Daha camımızın şeyleri duruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, inşaatı duruyor. Olacak o kadar desen alayım.
Aynen.
Şuradan şöyle baktığın zaman yemyeşil buğdaylar. Buradan bile ırmağı izleniyor. Şöyle baktım, küçük İstanbul arkadaşlar. Bir de vapur olsa gemi. Bu şekilde. O da oraya ayrı bir hava kattı Ali. Duvara. Ayağımdan da çamur dökülmüş. Daha çok paspas eder. Oralara be uğraşma uğraşma pek. Paspasından alırım. Oralara uğraşma. Kurur değil mi yarına kadar?
Ya şuralar alayım ki. Baksana adam boyalar var.
Onu demedim.
Yerleri mi?
Duvar duvar.
Duvara şimdi bir daha alacağım. Dur.
Kurur diyorum yarına kadar.
Yarına kadar mı? Bir saat sonra vurur.
Yok yarına kadar kurur bak.
Hava işe gitti kadar.
İyice camı açarız. Güzelce kurur. Kafanı da vurma şeye. Dikkat et. Bazen dalgınlığıyla kalkıyor, kafayı çakıveriyor. Cam arkadaşlar. Arkadaşlar daha bu taraf var. Ali. O yandan alabilirsen ben alayım mı? Sen bu yana başla. He? Ben şunu bir ıslatayım.
Dur Hatice falan hadi şöyle dur.
Kırmam kırmam.
Biraz. Üçüyü bir değiştirelim.
Neyse. Dakikada kuruyor ya.
Tabii ki. Ne bileyim neyin kimin neyine yarayacaksa yaptırıyorum burayı.
Ne?
Neyse yapayım da yine de.
O ne demek her? Yok.
Arkadaşlar böyle tabanı ıslıyorum ki şimdi tabanı yeniden yapacağım çünkü tam beyazlaşmadı.
Dökülen kolay olsun.
Bir kat daha, bir kat vurmuşum arkadaşlar zaten. Bir de havalar soğuktu biliyorsunuz tezleri. Şimdi havalar da iyi. Şöyle.
Zaten ana neyse sileriz.
Evet. Oo çok döktüm.
Arkadaşlar biraz alaş oldu Ali'nin dediği gibi. Bir kat daha vuralım ki şuralar biraz belli.
Eyvah, o kadar döktüm mü ya?
Döküldü. Şey mi cıvık yoksa?
İlk defa döktüm arkadaşlar.
Ali boya mı cıvık?
Biraz bayağı.
Bence de. Biraz boya cıvık dokunsun, ne yapalım siler. Ama şeylerin geri batıdı.
Ya.
Duvarları sildiğin aziyet çektin çektin.
Neyse sileriz.
İkiyi vurunca daha bir şey oldu, görüyor musun?
Evet.
Arkadaşlar şöyle biraz alaydı. Şimdi biraz daha iyice kapatacak inşallah. Oraya bir birden tundurdu da orayı ben bir sileyim Ali iyice kurumada sen.
Tamam, sen orayı bir sil hadi. Arkadaşlar güzelce boyadık. Burasının işi tamamen bitti. Ee, bir, bir arkadaşımız yazmış buranın prizi düğmesi nerede diye. Arkadaşlar burası biliyorsunuz. Gündüzleri e, kullanacağımız bir yer olduğu için yine lambası var orada. E, gece duyarlı arkadaşlar, fotoselli. E, akşam buraya indin mi yanıyor. E, İlla ki priz burada da olsa iyi olur ama onu da bir şekilde ileride kendim hallederim arkadaşlar. Eğer gerekirse, gerekmediği için şu anda e, şey yaptık. Boyamız da bitti arkadaşlar. E, burada da en sonunda Hatice Hanım bitti güzelce.
Hani ay mis gibi oldu vallahi tertemiz. Ayakkabıyla girmeyek bari çamurlu.
Tamam.
Allah izin verir.
Burası böyle arkadaşlar.
Şuraya şöyle koltuğumu getirebilirsen gari.
Kurudu boyamız. Ha tamam, koltuğunu getireyim.
Şuraya da şeyimizi getir.
Arkadaşlar önceden tek kat vurmuştuk biliyorsunuz kurumuyor diye. Şimdi ikinci katı da vurduk, güzelce kurudu.
Neyse şöyle bir ayağımı çıkarayım dur.
Daha da tam.
Batmasın, uzun uğraştım.
Arkadaşlar Hatice Hanım'a bakar mısınız?
Oo. Şimdi şuraya şöyle Allah izin verirse o şey var ya vitrinin altına. Şuraya koltuğu en sonunda buz gibi yere vallahi ayaklarım altında yanları paspas ettiğini kıyamadım. Şöyle var ya buzdolabı gibi çekti ayaklarımı. Ayaklarım altında serinledi. Şimdi ne öreceğim? Vitrin Allah izin verirse şuraya getireceğim canlar. Tekli koltuğun birini şuraya, birini şuraya, şuraya da büyük var ya.
He, tek tek.
Ondan sonra kaylan yoruldukça dinleneceğim arkadaş. Pek güzel oldu. Ondan sonra da şuraya da, şurayı da bir halledersem
Arkadaşlar vallahi yapınca her şey güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle arkadaşlar. Sağ olsun Seyit kardeşimin emeği ödenmez. Ben yapmıyordum ama yengesine kıyamadı.
ikimiz beraber.
Süpürgelikleri hemen kesiverdi. Beraber de yapıverdik. Boyasında tekrar ikinci kademe geçtik arkadaşlar. Bu şekilde.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Biraz e, Ali sabah Seyit'e arkadaşlar ağır yardım birbirine danışmasan olmuyor, yapmasan olmuyor. Ondan sonra Hayas çekti Ali, şey çekti. Ondan sonra o döşüye tane dedi Ali, ben de dedim burayı bir bitir. Elinin ona biraz etti. Şeyleri topladılar, yaktılar derken en sonunda burayı dedim et ki ben de gayrı burama kavuşayım arkadaşlar. Çünkü diyemeyeceğimiz Allah izin verirse şurayı da bir bana. Şuramız var fazla arkadaşlar. Şap.
Arkadaşlar sıra buraya geldi. Buradan dışarı çıkacağız artık. Evin içinde fazla bir işimiz.
Camı bir açacağım, hava girsin.
Tamam, camını aç şöyle güzelce.
Ki canlar şöyle burayı edik bir şap atacak şu dışarıdakileri.
Fayansları arkadaşlar buraya döşeyeceğiz.
Arkadaşlar şöyle bir arkadaşlara bir şey soracağım. Ben şöyle lavabo şöyle diyorum. Bak şuram yemyeşil, gelsene bir.
Tamam.
Şöyle.
Şuradan seyredeyim diyor arkadaşlar.
Ee, şöyle hem büyük hem seyredek. Ondan sonra da tüpü de şöyle. Şu oraya diyorum. Şöyle diyeyim de dur. Bir dakika canım. Tüpü de şöyle. Hadi.
Şu köşeye malak yine.
Şöyle diyorum. He, lavabo burada olur. Fark etmez.
Burayı L yapmayalım. L yaptım mı daralır. Bu olur ya belki.
Ne yapmayacağız? Aa, diyorum ki tüpü şöyle de yapabiliriz.
Tamam.
Tüp şöyle. Şurayı daraltmayalım şuradan.
Hı. Yo, lavaboyu direkt şunu çekek mermeri, tüpün altına mermeri kestirir parça koyuverir.
Burayı daraltmayacağım. Ona aklına selam söyle bak canım.
He tamam.
Çünkü bu, bulaşık gelen oldu mu burayı hiç ne kestireceğim ne edeceğim. Çünkü bulaşık olmaz. Ufalır.
Sen bak, beni anlamıyorsun. Ben sana tarif edeyim.
Dur.
Tut şu kamerayı iki dakika arkadaşlar.
Dur.
Şimdi arkadaşlar ben diyorum Hatice Hanım'a buraya kadar uzatalım. Bu lavaboyu böyle çekelim.
Ha o olabilir.
Ha, sen anlamıyorsun ki, beni bir dinlemiyorsun ki.
Tüpü şuraya mı diyorum? Ne bileyim ben.
Buraya lavaboyu koyayım, sen buradan seyret.
Tamam.
Şuraya da güzelce ocağını koyalım. Tamam mı? Böyle böyle koydun mu burayı kullanamıyorsun zaten. Ama hem burayı kullanırsın hem orayı kullanırsın güzelce.
Ama bunu kestirtmeyeceğim haberin olsun.
Ya bunun içine uyduracağım. Ben sana yapacağım güzelce. Dur bir acele. Güzel bir şekilde yaptıracağım. Ee, şimdi sen kestirmeyeceğim dediğin zaman tahtanın üstüne mi yapayım ben orayı? Ya da küçük bir mermerin üstüne kestirir.
O.
Senin dediğin şeyden lavabodan koydururum, tamam mı?
Tamam ben onu. He he he. Şey olacak çelik.
Ha, gömme olur. Direkt ben kaplarını yıkadım mı Hatice Hanım'ı dediğini de anlıyorum arkadaşlar.
Çünkü bunu hem ufak oluyor.
Bunun tabanını da güzelce önce bir, tabii ki bunları yapmadan önce arkadaşlar biz buranın şöyle e, şap atılacak arkadaşlar.
Heh. Şap atılacak.
Şu seviyeye gelecek güzelce. Burası istediği zaman hem girsin e, güzelce. Şurayı da şu kısımdan yapacağım arkadaşlar. Şu kısımdan şöyle şuraya şey düşünüyoruz.
Oturak yaptıracağım arkayı.
E, hasır yastıklardan aslında içeri daha güzel olur biliyor musun?
Onu da oraya da ben de
E, buraya da olabilir. Ya da ne bileyim burası arkadaşlar pencere türü, buraya yine ışık alması için buraya da pencere koyacağım. Bakalım.
oraya güzel şöyle bir oturma böyle yoruldukça sedir gibi düşünüyorum.
Evet. Evet. Olur.
Ecik he, olsun diyorum.
Şimdi gidelim biraz Seyit'e yardım edelim. Ondan sonra arkadaşlar Seyit e, işi biraz hafifledi tane. Sağ olsun onun da bende emeği çok. Ona da yardım etmek gerekiyor. Burada boyamız bitti. Şimdi oraya gidelim. Hadi Hatice Hanım.
Orayı da
Kapımız.